Herkese merhaba. Bugün pamuklu makrome ipten bardak altlıklarının kenarına yaptığım kenar oyasının nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle iki zincir çektim ve kenarına battım. Yaptığım teknik şu. Batıyorum. Buradan bir ip alıp tek kalemde çekiyorum. Buradan batıyorum. Çekip tek kalemde çekiyorum. Buradan batıyorum. Çekip tek kalemde çıkıyorum. Birkaç kenar daha yapalım. Bir, çıktım. Bir, çıktım. Bunun için önemli olan özellik her iki ipin cinsinin ve kalınlıklarının da aynı olması. Farklı olur, biri daha ince, diğeri daha kalın olursa aynı formda bir bütünlük oluşturmayacaktır. Devam edelim. Gördüğünüz gibi buradan girip tek ilmekte çıkıyorum. Sol elimle çalıştığım için ve YouTube'da sol elle çalışanlar için videoların az olmasından dolayı bu video arkadaşlarım için faydalı olacaktır. Gördüğünüz gibi burada yaptığım işlem aslında çok kolay ve hepsi birbirinin tekrarı. Bir tane daha yavaş gösterelim. Şuraya batıyorum. İlmeğimi çıkıp tek seferde çekiyorum. Şuraya batıyorum. İlmeğimi çekip tek seferde çıkıyorum. Videomu faydalı bulup siz de değerlendirmek isterseniz sayfama abone olup yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.